Hayırdır Kubat'ım?
Çok canım sıkkın yani. Vallahi çok pis canım sıkkın.
Anam, niye, ne oldu ki?
Ya çok pis berabere kaldık ya. Acayip canım sıkkın, moralim bozuk. Bu ne ya? Git giy şu formanı da gel.
Ne forması be?
Kızım ne forması olacak? Galatasaray forman yok mu? Git giy. Hıncımı senden alacağım, hadi çabuk.
Bak bak bak, Allah'ım Allah'ım ya. Ne güzel hayaller kurmuşsun Kubat'ım sen.
Ne diyorsun lan?
<laughs> Hops diyorum, portakal diyorum, orada kal diyorum. Şimdi diyorum ki kapıyı açıyorsun sen, elli metre geriye gidiyorsun.
Ya ne saçmalıyorsun kızım? Deli deli konuşma, git formanı giy gel hadi ya. O ne elindeki?
Bu canımcım anlatayım, mahkeme kararı.
Ne mahkeme kararı ya?
Şimdi sen bana sabah darp etmiştin ya, buralarımı buralarımı morartmıştın ya. Ben mahkemeye başvurdum. Hakim amca dedi ki gereği düşünüldü. Sana elli metreden fazla yaklaşamaz dedi. Yasak yani. Bak.
Ya kızım saçma sapan konuşma. Nerede? Ya bir de dalga geçiyor benimle ya. Fotokopiş lan bu. Gerçek değil ki manyak.
Herhalde oğlum. Bir de sana orijinalini mi verecektim? Hadi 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 hadi. Naşla naşla marş marş. Kapının önüne. elli metreden fazla yanaşamazsın bana. Ayrıyetten yemeğini de yollarım yani bir ara.
Ya kes Nihale, deli deli konuşma, şaka da bir yere kadar. Hadi git formanı giy gel, bekliyorum, hadi git çabuk.
Tamam bayım, sen bilirsin. O zaman gereği düşünüldü yani.
Ne yapıyorsun kız?
Hakim amcam polisi ara dedi.
Ne polisi? Niye polisi ara diyor hakim amca? Tam olarak ne söyledi?
Hakim amcam dedi ki şahıs sana elli metreden fazla yaklaşırsa kolluk kuvvetlerine haber ver, kolunu kanadını kırmaya gelirler kızım dedi. Alo, polis imdat mı? Heh hemşerim, imdat demek için aramıştım ben.
Tamam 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 lan tamam gidiyorum ya. Tamam kapa şunu ya.
Ay, ay çok affedersiniz, gerek kalmadı galiba, rahatsız ettim sizi de. Yürü taş arabası, anca gidersin, yemeğini de getireceğim sana. Hadi hadi naşla marş marş.
La oğlum bu ne biçim yemek lan, kimyasal atık gibi.
Arkadaşım beğenmiyorsan yemezsin, zorunda değilsin.
Maşallah dilinde papuç kadar oldu ha. İyi ki bir misafirliğe geldik, hemen havalara girdi.
Havayla ne alakası var arkadaşım? Normal bizim yediğimiz neyse sana da aynısını veriyorum ya.
La oğlum bana cevap verme lan, bana karşılık verme. Mahvederim bak, perişan ederim seni ha.
Ah ne yapıyorsun arkadaşım ya?
La daha vurmadan tırsma bana. En uyuz olduğum şey vurmadan tırsma bana ya.
Tamam arkadaşım tamam ya, bırakır mısın saçı? Ben de on sene daha kullanacağım o saçları.
Vay be. Şimdi kızcağızın yıllardır neler çektiğini daha iyi anlıyorum ha.
Daha sen ne gördün ki arkadaşım? Koş git hadi formanı giy.
Ne forması arkadaşım ya?
Valla Galatasaray forması olursa daha iyi olur. Çok iyi teşvik ediyor, motive ediyor beni yani.
Bizde Galatasaray forması yok arkadaşım.
Onu bir parkoç.
Onun ne olduğunu bilmiyorum ama o da yok bizde. Bizde sadece Fener forması var.
Ya oğlum ben Fener forması giymiş birine nasıl vurayım lan? Vicdanım kabul etmez beni. Fenerliyiz lan biz.
Bir şey söyleyeceğim ama kızma.
Söyle lan.
Karın çok haklı bence. Sana elli metreden daha fazla yaklaşmamak lazım.
Ya oğlum bu konuyu niye açıyor şimdi ya? Sen beni üzmeye, ağlatmaya mı çalışıyorsun? Düşünebiliyor musun? Beş yıllık karım bana vebalı muamelesi yaptı, kapıya koydu ya beni. Şuraya bak ya. elli metreden fazla yaklaşmayacakmışım. Olacak iş mi bu arkadaşım ya?
Aslında senin burada olmaman lazım arkadaşım, biliyorsun değil mi?
O niye lan?
Arkadaşım burası senin eve en fazla yirmi beş metre uzaklıkta. Yine elli metre kuralını ihlal etmiş oluyorsun.
Ne yapayım lan, gideyim mi? Kovuyor mu beni?
Ne alakası var arkadaşım, uyarıyorum. Bak ne diyor, en fazla beş metre. beş metre mi? beş metre mi?
Lan ne beş metresi ya? Gördüğünü de okuyamıyor. Oğlum adamlar yazmış elli mi? Anam! Lan!
Ne yazmışlar?
Lan beş metre yazmışlar, yanlış yazmışlar. Vallahi Nihale çok şapşıracak bu iş ya. <laughs> Allah yaşadı. Hadi bana müsaade.
Hadi eyvallah o zaman. Tipe bak ya.
Sonra gidelim yemeğimi yiyeyim. Şu leş gibi yemeği de yaptın ya, aferin sana. Ama neşem yerine geldi, yerim artık ya. Zehir olsa yerim ha.
<laughs> Vay be arkadaş. Vallahi şaştım kaldım ha. Bu kadar kolay olacağını bilseydim daha önce aldırdım mahkeme kararını. Hatta ve hatta balayında falan aldırırdım. Daha iyi olurdu ya. Olsun. Vay be.
Selamun aleyküm Nihale.
Şşt, kız! Kız yaklaşma! Yaklaşma vallahi yaklaşma. Mahkeme kararı var. elli metre bana yaklaşma. Aha da yazı yok. Aha da tabela yok.
Anam! Ya şuna bak ya. Hiç üşenmemiş, bir de çerçeveletmiş. Çerçeveletmekte de kalmamış, duvara asmış. Ruh hastasına bak ya.
Bak vallahi defol git. Arıyorum polisi ha.
Ara ara selam söyle. İstersen sen zahmet etme, ben arayayım burada. Alo yüz elli beş mi?
O ne ki lan?
Ne olacak kızım? Lazerli mesafe ölçer. Bak şu şekilde sağa tuttuğum zaman aradaki mesafeyi lazer olarak ölçüyor yani. Adamlar bunu yapmış. Bakayım beş yirmi beş. Bayağı kıvamındasın şu anda.
Ya arkadaşım sen kafayı mı yedin? Bak vallahi mahkeme kararı var. elli metreden fazla yaklaşamazsın bana. Oku istersen, inanmıyorsan oku.
Ya ben okudum onu da. Senin dikkatinde bazı şeyler kaçıyor. Bak bak iyi bak. Mahkeme bile hata yapıyor ya.
Ne demek bu şimdi?
Bu ellinin yanına sıfırı koymayı unutmuşlar. Olmuşsa beş metre. Yani elli beş görünüyor. elli beş değil ha. elli beş görünüyor. Ona göre hareket etmek gerekiyor. Anam! dört seksen beş. Acık git kız geri. Gitsene kız geri. Süper. Tamam dur. Dur dur dur. Azıcık da ben gideyim. Hazır mısın?
Ay Allah'ım Allah'ım ne yapıyorsun Kubat'ım öyle?
Sağa güdümlü terlik fırlatıyorum. Ne yapacağım?
Allah! Ya ne yapıyorsun Kubat'ım ya?
Bana mahkeme kararı aldırıyorsun ha. Dur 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 kıpırdama. Güzel, çok güzel. Dur tam böyle dur. Bak. Kime kararı aldırıyorsun ha?
Ay tamam Kubat'ım gelme ya, yeter artık ya.
Nereye gelmeyeceğim kızım? Baksana ana birkaç basamak çıkarım bile. Vallahi beş seksen beş olmuş ha. Beni mahkemeye veriyor ha. Karar aldırıyor.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.